Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel iki tane rengim var. Lila ve beyaz. Çok güzel, çok da kolay bir tığ oyası modeli çıkardım kızlar sizler için. Şöyle hemen ben bir tane motif çıkardım. İkincisini de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten yapılışı çok kolay, çok basit bir yapılışı var. Ben şu tepe mesafesini biraz fazla bırakmışım kızlar. İlk etaptan hesaplayamadım ama sizlerle birlikte yaparken biraz daha azaltacağım. Bir tık daha şöyle yanında olursa modelimiz daha güzel olur diye düşünüyorum. Modelimiz bu şekilde kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlarım bile gayet rahat bir şekilde yapabilecek bir tığ oyası modeli olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de benimle aynı fikirdesinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hemen sizlerle birlikte modelimizin yapımına geçelim kızlar. Şöyle bir bakmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane fazla olacak kızlar. 4 tane bıraksak bence yeterli diye düşünüyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bıraktık. 3'ünden tutturduk. 7 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bırakalım. Şuradan hemen tepemizi koysak yeterlidir. Şimdi hemen iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. İlk tığ battımızdan girdik, sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 1 oldu. Şu kameramızı bir ayarlayalım şöyle. Daha net güzel bir görüntümüz olsun. 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 3 oldu. 1 zincir çekip oyamı döndürdüm. Hemen ilk aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, 2'ye düşürdüm. 1 zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 3, 2, 1 olarak azalttık. 2 zincir çektim, oyamı döndürdüm. Şu tepedeki yuvamdan girdim, sık iğne ile kapattım. Üçgen bir kiprik yaptık. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısından girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım, 1 oldu. Hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, 2 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım, 3 oldu. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvadan Girdim, kapattım, 1 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 2'ye düşürdüm. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çekiyorum, döndürdüm oyamı. Tepedeki yuvamdan girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Ben 2 tane araya çimen bırakmak istiyorum kızlar. Sizler isterseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. Şimdi 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 5 oldu. Şimdi bu 5 tanesi ara mesafemiz. 1, 2, 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 3 oldu. Şimdi 3 tane daha yaptım. Bu da şu modelimizi tutturacağımız çimen kısmı kızlar. Ne oldu? 5, 3 daha 8. Şimdi 3 tane daha yapacağız. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 1. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 2. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 3. Şimdi çimenimizle modelimizin arasına 11 tane 5, 3, 3. Evet, 11 tane tığ battısı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamı döndürdüm. 1, 2, 3. Şimdi ilk 3 tanesini model kurmak için kullandık. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvaya girdim, kapattım. Geride 8 tane tığ battımız kaldı. Bu 8'in 3'ünü de modelimizin köşelerini tutturmak için kullanacağız. Geriye de 5 tane tığ battısı kalacak. Bir zincir çektim. Hemen şöyle pipeti kullanarak devam ediyoruz kızlar. Bunlar sütlerde, meyve sularında rahatlıkla bulabileceğiniz pipetlerden. Birinci ilmeğimi taktım. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. İkinci ilmeğimi taktım. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. 3 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. 4 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. 5 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, taktım. 6 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, taktım. 7 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım. 8 oldu. 9 oldu.
Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, zincir çektim, taktım, 10 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, taktım, 11 oldu. İlmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, taktım, 12 oldu. İlmeğimi aldım, kapattım, üzerine bir zincir çektim, taktım, 13 oldu. İlmeğimi aldım, kapattım, üzerine bir zincir çektim, taktım, 14 oldu. Mutlaka üzerine bir tane zincir çekmeyi unutmayın kızlar. 15 oldu. Son ilmeğimi de takıyorum, 16 oldu. Şimdi 16 tane pipetimin üzerine ilmeğimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. Kendime bir ilmek aldım, kapattım. Ve aynı tığ battının içerisine girip sık iğne ile kapatıp oyamızı sabitledik. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battığına girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 3 oldu. Bu 3 tanesini modelimizi tutturmak için kullanacağız. Tekrar devam ediyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, 3 oldu. 4 oldu. Ve son kez 5 oldu. Toplamında bu tarafa da 8 tane yaptık. 3 tanesi model tutturmak için, 5 tanesi de ara mesafesi. Yine şimdi 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 1. 3 zincir çektim, girdim, kapattım, 2. 3 zincir çektim, girdim, kapattım, 3. 1 zincir çekip döndürdüm oyamı. 1, 2, 3 zincir çektim. 2, 3 zincir çektim. Aynı işlemi yapıyoruz yine kızlar. 3, 2, 1 olarak azaltarak minik araya da tepelerimizi tamamlayıp oyamızı bitiriyoruz. Son 2 zincir çekiyorum. Tepedeki yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Bir sonraki hemen yanındaki tığ battıdan girdim, kapattım. Bu şekilde oyamızın alt çimen kısmını devam edip gidiyoruz kızlar. Dediğim gibi ilk başlarken, yani oyamızın gidiş yönündeki ilk yaparken şurada şöyle göstereyim bakın. 11. tığ battıdan dönüyoruz. 3 tanesini kullanacağız. 5 tane kalıyor. 3, 3, 6 tanesini model yapımında kullandığımızda 5 tane tığ battısı kalıyor. Bu tarafta da 8 tane yapacağız. 3'ünü kullanıp bu tarafta yine 5 tane tığ battısı ara mesafesi kalıyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Biraz karışık anlattım ama inşallah anlatmışımdır. Şimdi hemen tığıma ipimi sabitliyorum. Pipetimden ilmeklerimi çıkardım.
Oyamın tersini döndürdüm. Şöyle birinci ilmeğimden giriyorum bakın. Girdim, sık iğne ile aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 16 tane ilmeğimizi bu şekilde hepsini toparlayacağız kızlar. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 3 zincir çektim. İlmeğimi aldım, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki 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 ilmeğimi aldım, kapattım. 3 zincir çektim. 16 tane ilmeğimizi bu şekilde hepsini toparladık. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Şöyle ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki aradaki ilmeğe giriyorum. Bakın üçer zincirlik aralara girdim. 1 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki araya girdim. 2 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki araya girdim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki araya girdim, kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım. 5 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki aradan girdim, kapattım. 6 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki aradan girdim, kapattım. 7 oldu. Şimdi yarıya kadar geldik hanımlar. 7 tane aramızı yaptık. Bir zincir çekip burada oyamızı tekrar geri döndürüyoruz. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile tekrar kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvadan girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım. 3 oldu. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım. 4 oldu. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım. 5 oldu. 3 zincir çektim, son yuvaya girdim, kapattım. 6'ya düşürdük. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdik, sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim, sıradaki yuvadan girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim, sıradaki yuvadan girdim, kapattım. 3 oldu. 3 zincir çektim, sıradaki yuvadan girdim, kapattım. 4 oldu. 3 zincir çektim, son yuvadan girdim, kapattım. 5'e düşürdük. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdik, kapattık. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım. 2. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım. 3. 3 zincir çektim, son yuvadan girdim, kapattım. 4'e düşürdük. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm.
Yine ilk yuvadan girdik, sık iğne ile kapattık. 3 zincir çektim. Yandaki yuvadan girdim, kapattım, 1 oldu. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım, 2. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım, 3. Bir zincir çekip tekrar döndürdük. İlk yuvadan yine girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım. 3 zincir çektim, yandaki yuvadan girdim, kapattım, 2'ye düştük. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim, son yuvama girdim, sık iğne ile kapattım ve 1'e düşürdük. 1, 2 zincir çekiyorum, oyamı döndürdüm. Tepedeki son yuvamdan girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane de zincir çekip artık burada ipimizi kesiyoruz. Evet, oyamızın birinci kısmını bu şekilde tamamladık. Evet kızlar, birinci tarafı bitirdik. Hemen tığıma ipimi sabitliyorum ve tepemizin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Şimdi şuradan yine dönüş noktamızdan bakın bir ilk modeli yaptığımız dönüş noktasından girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki aradan girdim, kapattım, 1. 3 zincir çektim, sıradaki aradan girdim, kapattım, 2. 3 zincir çektim, sıradaki aradan girdim, kapattım, 3. 3 zincir çektim, sıradaki aradan girdim, kapattım, 4. 3 zincir çektim, sıradaki aradan girdim, kapattım, 5. 3 zincir çektim, sıradaki aradan girdim, kapattım, 6. 3 zincir çektim, sıradaki aradan girdim, kapattım, 7. Şimdi tekrar ben aynı işlemi yaparak bu kısmı da tamamlayıp devam edeceğim. Yine 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 olarak azaltarak tamamlayacağız. Evet kızlar, ben ikinci tarafı da tamamladım. Şu şekilde bitirdik. Şimdi oyamızın üst kiprik kısmıyla devam edeceğiz. Dediğim gibi gayet kolay bir model. İlk başlayanlar için de zorlamayacak güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Hemen tığıma ipimi sabitledim. Şöyle bakın. 1, 2, 3. tığ battığımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle ilk aradan giriyorum. İki ilmeğimizin arasına tutturduğumuz ilk aradan girdim. Sık iğne ile kapattım ve bu tarafa sabitledik. Bir zincir, özür dilerim. Sabitledik. Tığım ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya giriyorum. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Yaptığımız ikili trabzanın aradan girdim. Kapattım. Bu birinci kipriğimiz oldu. Hemen bir üstteki aradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Tığım ipimi aldım. Yine aynı yuvadan giriyorum. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yapmış olduğum minik aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Hemen bir üst araya giriyorum. Sık iğne ile yine kapatıyorum. Bir zincir çek.
Zincir çekmiyoruz. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine aradan girdim. Yaptığımız ikili trabzanın aradan giriyorum. Kapattım. Bir üst yuvaya geçtim. Sık iğne ile kapattım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimizi kaçırdık. Hemen düzeltiyorum kızlar. İpimizi aldık, yine aynı yuvadan girdik. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yaptığımız aradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir üst yuvaya, her yuvaya girip bakın sık iğne ile kapattık. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aynı aradan girdim, kapattım. Bir yukarı kipriğe çıktım. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Tığıma ipimi bir kere aldım, yine aynı yuvadan girdim. Önce 2, önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Hemen bir üst yuvaya geçiyorum. Sık iğne ile kapattım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aradan girdim, yine kapattım. Tepe noktamıza geldik kızlar. Şimdi buraya girdim, bakın sık iğne ile kapattım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bu bir oldu. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. Sık iğne ile kapattım. İpimi bir kere aldım. Tekrar girdim. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aradan girdim, yine kapattım. Tepe noktamıza 2 tane kiprik yapıyoruz. Hemen buradan aşağıya doğru iniş yaptım yine. Tığıma ipimi bir defa alıyorum. Yine aynı yuvaya giriyorum. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım. Evet kızlar, bakın ben şöyle yarıya kadar geldim. Şimdi buradan yine aynı işlemi yaparak bu şekilde devam edip gidiyoruz. Ben şuraya kadar geleceğim. Buradan sonrasını yine sizlerle birlikte devam edeceğiz.
Evet kızlar, ben tam uç orta kısmına geldim. Yine aynı işlemi yaparak bakın hemen bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yaptığımız ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Şimdi şurada hemen yan tarafa geçiyoruz. Hiç boşluk bırakmadan, burada çoğaltma işlemi yapmadan hem oyanın toparlaması yapılıyor hem de direkt yan tarafa ikinci motife geçmiş oluyoruz. Girdim, kapattım. Bir üst yuvaya geçiyorum. İpimizi koparmadan bu şekilde devam edip gidiyoruz. 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tekrar yine girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde ben şuraya kadar, son bitiş kısmına kadar geleceğim. Bitişten sonra da birlikte oyamızı tutturup modelimizi tamamlayacağız. Evet kızlar, ben sonuna geldim oyamın. Şöyle bakın, son araya giriyorum. Hemen yine burayı da sık iğne ile kapattım. Ve bir tane zincir çektim. 1, 2, 3. Tığ battığımızdan girip sık iğne ile kapattım. Bir tane de üzerine zincir çekiyorum. Ve burada artık ipimizi kestik. Evet hanımlar, oyamızı tamamladık. Şöyle elimle hafif de bir düzelttim. Gerçekten çok güzel oldu. Zorlamayacak bir model oldu kızlar sizleri. Hani ilk başlayan arkadaşlarımız bile çok rahatlıkla yapabileceği şahane bir iğne oyasından elimden geldiği kadarıyla sizler için tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Takdir her zamanki gibi sizlerindir kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ücretsiz abone olarak da beni takip etmeye devam edebilirsiniz. Başka bir videomda tekrar buluşana kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.